Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Yepyeni bir video ile yine karşınızdayım. Umarım diğer videolarım gibi bu videomda sizler tarafından beğenilir. Eğer öyle olursa emeğe saygı olarak beğeni atıp abone olmayı unutmayın. Sevilen oyuncular Gökberk Demirci ve Özge Yağız'dan sizler için çok güzel, çok özel, göz okşayan fotoları yine bir arada toplayıp video halinde düzenleyip sizlere sunuyorum. Sizlere iyi seyirler. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, takipte kalın. Takipsiz kalmayın.